Güzel. Hücuma destek verdi bu atakta. Orta geldi. İçeri kafa vuruşu, top ağlara gitti. Son Enes de hücuma destek verdi bu atakta. Orta geldi. İçeri kafa vuruşu, top ağlara gitti. Son çıkarken bir top kaybı. Ceza sahası içi şut, top ağlara gitti. Mehmet hazırladı. Çıkarken bir top kaybı. Ceza sahası içi şut, top ağlara gitti. Mehmet hazırladı. Çizgi indi. Mehmet tuttu da oyun alanının içerisinde ama sonrasında savunmaya girmek istediği bir oyuncu yerde. Mehmet yerde kaldı kaptan. Savunmaya daha yakın oynuyor Doğan Kaya. Doğan kendisi gitti. Ceza sahasına açıldı top. Tolga yerden vurdu. Tolga Torun. İç... Uzaklardan bir şut. Son anda Nedim. Korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir de oyuncu. Doğan sol kanadı etkili kullandı. Bu dakikalarda lacivert beyazlar. Tolga ceza sahasında düştü kalktı. Yine bir penaltı.
Kontra atak şansı Mehmet ceza sahası içine girdi. Çevirdi içeriye. Ters bir vuruş direkt. Ardından bir vuruş daha kaleci. Mehmet aldı. Atağa devam edecekler. Mehmet.